Değerli müdür, değerli müdürüm valla gözüm sizi aradı.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
Merhabalar, hoş geldiniz efendim tekrardan. Ee, binamızın tarihinden bahsettiniz mi?
Evet. Yok ben öyle ta- tren garı dedim siz geldiniz.
Direkt buraya geldiniz.
<laughs> Evet.
Peki. Ee, binamız oldukça tarihi bir bina aslında. bin yedi yüz otuz dört yılında yapılmış bir tabya, süvari tabya olarak geçiyor ismi. Aslında bir kışla gibi düşünebilirsiniz burayı. İşte eğitim alanları varmış, cephanelik bölümleri varmış. Ee, tabii o dönem tamı tamına kırk altı tane tabya yapılıyor. Bu da aslında, e, ne kadar saldırı altında olduğunu gösterir Kars'ın. Ee, özellikle Rusların ve güneyden de İranlıların saldırılarına karşı yapılıyor bu tabyalar. Bugüne kadar da ayakta, e, kalan nadir tabyalardan bir tanesi şu an beraber dolaşacağımız. Yaklaşık bin yüz metrekarelik bir alanı dolaşacağız hep beraber sizinle. E, bu da, e, dünyadaki en büyük aslında peynir müzesi anlamına geliyor burasının. Evet, burada Kars'ımızı tanıtan ufak bir videomuz var. Yaklaşık bir dakikalık bir video. İzlemek isterseniz.
Kültür Müdürlüğümüzde var değil mi bu videolar?
Valiliğimizde var. Vali, burası valiye bağlı.
Evet tiyatro ya.
Hı? Öyle mi?
Acayip ya.
Hı hı.
Şu an.
Paşa yazdı. Ne kadar güzel oldu. Paşa, paşa yazdı. Paşa çok güzel. Cevhetçi ayarladım şeyini, saniyesi.
Ne, ne, ne yapacağım?
Çekelim.
Evet, kısa kısa videolar çekin. İzlemesi de güzel olsun, göndermesi de.